Herkese merhaba, ben Şirin Eda Duman. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda erkek stili hakkında konuşmuştuk. Bu videomda kadın giyimine tekrardan dönüp güzel bir konsept hazırladım sizlere. Etnik giyim. Kendi kültürümüzle başka kültürleri harmanlayarak etnik giyim kültürünü ele alıyoruz. Geleneksel giyim tarzını yansıtan kombinler yaptım sizlere. Bunları inceleyeceğiz ve içlerinden yine seçtiğim bir kombinle de kültürel bir geziye çıkacağım. Etnik nedir? Etnik bir toplumun ayırt edici kültürel özellikleridir. Etnik kökene baktığımız zaman ulusal, ırksal, dini ve dilsel paylaşımlar görebiliriz. Etnik moda deyince aklımıza işlemeli kıyafetler, geleneksel kostümler geliyor. Bu kısmen doğru. Ee, bu ülkelerin giyim tarzlarında bize ait, bizi yansıtan kodlar var. Bu kodları özellikle görüyoruz bu işlemelerde ve e, sembollerde. Etnik giyimde kültürel kökenlerimizi aslında ele alıyoruz. Bu giyim tarzı çok eskiye dayanıyor. Eski kabilelerde gelenek, görenek ve kültürle alakalı bu zamana kadar gelen bir yolculuk aslında bakıldığında. Etnik giyim bin dokuz yüz altmış beş yılında ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz altmış sekiz yılı Vietnam Savaşı sonrasında gençlik hareketleri özellikle hippie giyim ve etnik giyim tarzını ortaya çıkarmıştır. Kendi kültürümüze bakacak olursak eski Türklerin giyim tarzını arkeolojik kazılar ve bulgulardan, duvar resimlerinden ve heykellerden görebiliyoruz. Orta Asya'da yaşayan Türklerin tarzını da o dönemde iklim, bozkır, hava şartları etkiliyordu. Kültürümüzün tarihi geçmişi, geniş coğrafya, kültür etkileşimleri ve inanç sistemleri bu giyim tarzını şekillendirmiştir. Günümüze bakacak olursak etkisini halen kaybetmeyen desen ve motifler, aksesuar ve parçaları halen görebiliriz. Bu giyim tarzını modern zamana uyarlayıp içlerine kendi tasarımımı da eklediğim etnik kombinler yapacağım sizlere. Hazırsanız dünden bugüne gelen kültür sürecimizi birlikte inceleyelim. Bu kombinimde krem rengi tonlarında bir ceket görüyorsunuz. Üzerinde pompon, pul ve turuncu kırmızı tonlarının hakim olduğu çeşitli etnik desenler mevcut. Ceket başlı başına etnik giyim konseptime çok uygun. İçerisine beyaz dantel bu bluzu giyindim. Örme detayları ve dantel özellikleri etnik giyimin içeriğinde oldukça var. Etnik giyim desenleri, motifleri, hareketleri birlikte kullanmanızda sakınca yok. Fakat her giyim için bence denge çok önemli. Bu parçaları üst üste kullanabileceğiniz gibi renk ve parçaların uyumuna dikkat ettiğinizde gözümüzü yormayacaktır. Bu doğal yün ipliklerini yansıtan çantam ve etnik takılarla kombinimi tamamladım. Bu kombinim yine ceketin ana parça olup diğer parçalarımı cekete uyarladığım bir kombin oldu. İşlemeli kıyafetler etnik giyimde önemli bir detay. Etnik giyim oluşturmak istediğimizde bu detayların hakim olduğu kıyafetlerle oluşturmak çok kolay. Çiçek desenlerinin de bu giyim tarzına sıkça uyarlandığını görüyoruz. Özellikle renkli bu giyim tarzını bahar ve yaz aylarında tercih edebilirsiniz. Yazın coşkusunu ve enerjisini güzel yansıtıyor.
Ben ceketimi İspanyol paça bu denimle kombinledim. İspanyol paça bin dokuz yüz altmışlar döneminde, özellikle hippie döneminde karşımıza çıkıyor. Türkiye'de ise yetmişler döneminde oldukça popüler. Bir başka etnik giyim kombinim ise oldukça renkli ve farklı desen motiflerin yer aldığı bu kombin. Desenlerin yoğun olduğu bu iki parçanın dengesini üstün, minimal olmasından dolayı uygun gördüm. Renk olarak da denge oluşturması bu ikiliyi güzel bütünleştirdi. Bu giyim tarzında yoğunluk, renk, kalıp ve denge detaylarına dikkat edildiği sürece gözü yormuyor. Altındaki bu parça elbise olarak da kullanılabilen bir parça. Çeşitli bağlama stilleri ile kullanılabilir. Üzerindeki fil desenleri ve motifler etnik giyimin direkt olarak çağrışımını yapıyor. Motifler Tayland bölgesine ait geleneksel Tayland peştemali olarak geçiyor. Bu kombinimde üzerimde siyah beyaz çiçek ve bitki motiflerinin hakim olduğu bir ceket görüyorsunuz. İçerisine uzun kahverengi tonlarında bir elbise ve kovboy çizme tercih ettim. Kovboy çizmenin doğuşu ile ilgili de bir bilgi vermek istiyorum. Kovboy çizmesi Teksas bölgesine ait bir ayakkabı. Bu ayakkabı bin sekiz yüz yetmişlerde yılanlara daha rahat tekme atabilmek, ağaca çıkabilmek, hepsinden önemlisi daha rahat ata binebilmek için kullanılıyormuş. Bu kombinimde kendi tasarladığım elbiseyi görüyorsunuz. Kumaşını Türk etnik yapısına uygun ton ve desenlerde tercih ettim. Kalıbını kendim çizip tasarladım. Motif ve desenler özellikle Türk etnik giyimini çağrıştırıyor. Binlerce yıl altı yüzden fazla uygarlığa beşik olan Anadolu, çeşitli kültürlerin akışını sağlayan bir köprü görevi yapmış. Türkler tarih boyunca aile, oba, oymak, boy, devlet gibi kavramları ifade etmek için belirli figürleri kullanmışlar. Geçmişten günümüze kadar uzanan bu desen ve motiflerin özel anlamları ve isimleri var. Bu desenler ve motifler dokuma türünü, toplumsal statülerini, istek ve beklentilerini, inançlarını, evlilik, bekarlık gibi hallerini, göç, felaket, üzüntü, sevinç, tasa, mutluluk, özlem, aşk, ayrılık ifadelerini sembolliyor. Bu kombinimde çiçek ve etnik desenlerin hakim olduğu bu kimono ile keten beyaz eteğim ve örme bluzum var. Püskül detayları etnik giyime yakışan bir detay. Bu kimononun çiçekleri kadife işleme baskı. Yaz aylarında bu tarz kimonolar birçok kombinin tamamlayıcı parçası.
Örme kumaş kış aylarında olduğu gibi yaz aylarında da güzel bir stil yakalamanıza yardımcı olacaktır. Bu giyim tarzını da güzel tamamlayan bir parça. Bu kombinimi bu konsepte uyarlayarak gece bir davet ya da akşam yemeği olarak ayarladım. Üzerinde puantiye ve sembolleri etnik giyimin çağrıştıracağını düşündüm. Takılarla ve ayakkabıyla desteklediğim elbise etnik giyime uygun. Renk ve kumaş olarak daha sade olan bu elbisenin gümüş rengi detaylardaki motifleri aksesuar ve saçla bütünleşerek bu giyimi oluşturuyor. Bazen renk ve desen olmaksızın detaylarda yaptığınız çağrışımlar sizi o stile götürecektir. Etnik giyimde kendi ülkemizin kodlarını yansıtabileceğimiz gibi aynı zamanda farklı ülkelerin kodlarını ve moda tarzlarını da ele alabiliriz. Aynı zamanda günümüz modern giyim tarzıyla da destekleyebiliriz. Bu stili hippie, bohem, otantik giyim ile de birleştirebiliriz. Siz de bahar ve yaz aylarına yaklaştığımız bu günlerde dolabınızda bu parçalara yakın kıyafetlerle bu stili yakalayabilirsiniz. Etnik giyimin sonuna geldik. Siz de en beğendiğiniz kombini seçip aşağıda yorumları bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.